Merhaba arkadaşlar. Bugün size zeka küplerimi göstereceğim. Bakın bunları babam aldı. Bunu da babam aldı. Ama bunların hepsini babam aldı. 4 tane.
4 tane daha yeni küpleri oldu Ömer'in.
Bu zeka kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir dakika. Ha, su da var değil mi? Size göstereyim.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zeka küpü oldu. Şimdi başlayalım mı anne oynamaya?
Başlayalım.
Bakın. Altında bir şey varmış gibi böyle yapıyorum.
Hı hı.
Çünkü ben onu
Hı.
alacağım yakında. Ama video çekeceğim.
Bu kaçlı? Bu üçlü.
3. Bu
Şu. Bunlar.
4. 4. Bununla başlayalım mı arkadaşlar? Size bunu yapmasını öğreteceğim.
Evet. Bunun ismi neydi? Piramit.
Piramit.
Piramit. Piramit küp.
Evet. Sonra bozup onu bilmiyorum.
Şu neydi? Şu.
Tamam. Anne bunu sen bir şey göster. Ben bunları bir yapayım.
Tamam.
Bozup göstereyim yapmasını onlara bak. Şöyle bozuyoruz zeka küpümüzü. Bunu yapması çok kolay zaten. Diyecektim size. Bozduk değil mi arkadaşlar? Şimdi yapmaya başlıyoruz. Bozduk şimdi. Bunu buraya getiriyor. Burada mavi var mı? Var. Şimdi alıyoruz. Koyuyoruz. Bir taraf kaldı. Çevrilme yok.
Evet.
Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Böyle yaptık hazır. Şimdi bu tarafı yok. Gitti. Buraya şöyle.
Üçgen kolay geldi galiba.
Evet, kolay. Bir tarafı hazır.
Aferin.
Diğer tarafını da yapalım. Tamam. Şimdi iki taraf hazır göreceksiniz. Ama yapamadık. O zaman
<laughs>
bunu şuraya getir.
Zaten biz bunu yapamadık. En zoru buydu değil mi?
Hayır, en zoru bu.
O da zor, bu da zor. Bu da çok karışık.
En zoru bu. En zoru bu.
Bence en zor bu.
Yo.
Sonra bu oluyor. Ötekiler. Şunlar. Bu da hiç bozulmamış değil mi?
Hı hı. Bak, minik zeka küpü gözüküyor. Böyle minik zeka küpü gözüküyor.
Hı hı.
Bakalım burada Mario. O zaman şöyle oynuyoruz. Şunu da şöyle.
Zeynep yapıyordu sanki bunları, değil mi?
Bunu yapamaz Zeynep. Bu çok zor. Gelince bunu şaşırır bize Zeynep.
Evet.
Çünkü ablam benim okulda. Yapamadık o zaman. Şuna geçelim mi anne? Su çok büyük.
Neyse, üçgeni öğreniriz. Üçgen küpü.
Zaten şurada noktalar vardı göz.
Evet, onların hepsinin yapımı var. Oradan baka baka öğreneceğiz. Tekrar çekeriz zaten.
Evet. Bakın. Bunu bozup yapalım. Böyle bozduk şöyle.
Ömer şimdi bunu da bozdu <laughs> arkadaşlar.
Ama yapacağım.
<laughs> Hadi bakalım.
Yaparım. Sıra burada. Uy, bir taraf kaldı. Şimdi şöyle şöyle şöyle.
Bakayım bir.
Bitti. Bu tarafı. Bu tarafı bozulacak bir şey yapacağım. Şöyle şöyle şöyle. Bir tarafını yaptık yine.
Sarı taraf mı?
Hı hı. Ama bir tarafları yapabiliyoruz. Çok zor yapması yani.
İkili de olsa çok zor değil mi?
İkili mi?
İkili elindeki. İkili küp değil mi bu? Bu üçlü. Bu da. Dörtlü küp. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size yaptım. Beyaz tarafı hazır. Arkadaşlar hiç biz beyaz görmemiştik. Ama yine de bulduk.
Bakayım beyaz tarafına. Oo, güzel.
Biz de bir kere bundan almıştık. Siyahları vardı değil mi anne?
Evet.
Beyazları yoktu.
Bunda da beyazlar var.
Evet. Bunda da bunda da.
Onda sanki yok.
Evet.
Az.
Hiç beyaz yok.
Bunda her renk var ama. Mor, yeşil, sarı, turuncu, mavi, gri, beyaz, kırmızı, pembe.
Şurayı yapalım.
Ben bunun hilesini buldum ama yapamayacağım, çok zor.
Hilesi nasıl oluyor bunun? <laughs>
Bir taraf hazır.
Onda olmuyor ama değil mi hile?
Böyle değil. Burayı çevirme hilesi yok.
Evet.
Bak. Burayı yeşil yapacağız. Burayı mavi. Burayı da mavi var zaten. Burayı da kırmızı. Burayı turuncu. Öyle o zaman hepsini bitiyor.
Tamam. Videomuzun sonuna geldik. Değil mi Ömer?
Evet bak bir dakika bir dakika.
Oo, çok güzel. Harika.
Su da gösterelim bakın. Çok hızlı dönüyor.
Tamam, bunu da göster.
Çok hızlı dönüyor.
Oo. Hadi arkadaşlarına el salla.
Bay bay.
Abone olmasını unutmasınlar. Değil mi?
Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.